Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. İyi haftalar olsun. Evet, haftaya enteresan bir haftaya başladık. Küreselde bir barış rüzgarı esiyor. İçeride terör örgütü PKK kendini feshettiğini duyurdu. Dışarıya da baktığımızda küreselde de Amerika ve Çin'den ortak açıklama geldi. Diğer taraftan neler var? Hindistan ve Pakistan hattında bir ateşkesten bahsediliyor. Ukrayna-Rusya barış görüşmelerinin İstanbul'da yapılmasına zemin hazırlandı. Küresel piyasalar bunları olumlu havaya hızlı yanıt vermiş gibi görünüyor küreselde ama içeride neler olacak? PKK'nın bu silah bırakması ekonomiyi nasıl etkileyecek? Hepsini konuşacağız. Murat Bey de burada başlayalım. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar, hoş geldiniz.
İyi haftalar, enteresan bir haftaya başladık Ebru. Hoş bulduk.
Değil mi? Gerçekten öyle. Peki içeriden başlayalım o zaman. Terör örgütü PKK kendini feshettiğini duyurdu. Burada ekonomi tarafını konuşacağız ama sevgili izleyiciler bir de bizim Son Söz TV diye başka bir kanalımız var. Orada ben yayın yapıyorum. Orada Murat Bey'le burada ekonomik tarafını, orada siyasi tarafını konuşacağız. Altta da linkini iliştiririz. İzlemek isterseniz oradan da bu görüşlerimizi izleyebilirsiniz. Diyelim, başlayalım o zaman Murat Bey.
Sevgili Ebru, öncelikle şu içeriden başlayalım. PKK'nın silah bırakma söylemi yeni değil. Daha evvel de ateşkes ilan edildi, silahlar bırakıldı vesaire vesaire. Ama bildirisi dehşet verici. Yani adam resmen Sevr'e dönelim, Kürdistan'ı kuralım demiş. Yani bir barış bildirisi bu kadar aşağılayıcı bir dille, bu kadar eleştirel bir dille ve diplomatik nezaketten uzak bir üslupla yazılmaz. Yani adam resmen zaferini ilan etmiş. Biz yendik. Şimdi artık silahlı mücadeleye, en azından PKK üzerinden silahlı mücadeleye gerek yok. Bundan sonra masada alacağımızı alacağız diyor ve çok ağır bir Cumhuriyet eleştirisi var, Lozan eleştirisi var, 24 Anayasası eleştirisi var. Ama buranın konusu değil, onu Son Söz TV'de anlatayım. Dediğim gibi dostlar orayı da izlerler, orayı da takip alırlarsa sevinirim. Siyasi konuları genellikle orada konuşuyoruz. Ekonomik etkisine gelince, şimdi terörün bitmesi elbette ki ekonomiyi olumlu etkiler. Gerçekten biterse. Çünkü askeri masraflar gerçekten bütçeye büyük yüktür. İşte o bölgeye terör yüzünden yatırım yapılamaması bölgenin kaderini mühürlemiştir vesaire vesaire. Ama bunun için somut adımları görmeliyiz. Yani terör gerçekten bitecek mi? Silahlar gerçekten gömülecek mi?
Bunu da işte Son Söz TV'de konuşacağız. Ama eğer yani her türlü barış ekonomiyi destekler. Onu açıkça söyleyeyim. Yani bir barış sağlanabilirse ki onurlu bir barıştan yanayım ben de. Herkes için onurlu bir barış sağlanabilirse elbette ekonomiyi destekler. Çünkü askeri masraflar gerçekten de ekonomiyi zora sokan, enflasyon yaratan, hemen hemen her devlet savaş zamanı enflasyon yaşar. Önemli bir unsurdur. Çünkü attığın her mermi, yolladığın her top güllesi bir masraf. O yüzden işin ekonomi kısmını izleyeceğiz. Başka boyutları var tabii. PKK'nın karıştığı işte haraç maraç gibi işler var. Adam orada yatırım yapıyorsun, kapına PKK dayanıyor. Şu kadar haraç vermezsen fabrikanı yakarım diyor. Şantiyeni basarım diyor. Ne yapacaksın? Veriyorsun. Bu koşullar varken kim oraya yatırım yapabilir ki? Bunun gibi unsurlar var. Yasa dışı ticaret, yani uyuşturucu ticareti, silah ticareti gibi unsurlar var. Döviz kaçakçılığı gibi unsurlar var. Bunların hepsinin ekonomiye farklı farklı etkileri var. Ama bunları konuşmak için olayı gözlemek lazım. Yani gerçekten de bir barış sağlanacak mı, sağlanmayacak mı göreceğiz.
Evet. Peki, sallanıp sallanmayacağını göreceğiz dediniz. Peki, diğer taraftan küreselde gerçekten böyle bir rüzgar esiyor ama o rüzgar ne kadar sürecek onu sormak istiyorum. Amerika'ya baktığımızda aynı gün içinde Çin'le ticarette önemli uzlaşı sağlandığı açıklandı. Diğer taraftan Hindistan-Pakistan hattında ateşkese öncülük etti yine Amerika. Ukrayna ile Rusya'nın barış görüşmelerinin İstanbul'da yapılmasına zemin hazırladı deniliyor. Tüm bunlara baktığımızda doların, dövizin geleceği ne olur? Bunlar böyle devam ederse altın biraz gevşedi tabii, yani bu güvenli liman olmaktan çıkıyor mu altın? Yoksa pek çok uzman da diyor ki altında alım fırsatı sürüyor. Yani yine yıl sonu 4000 doları geçecek. Dolayısıyla bu bir alım fırsatıdır bu yaşananlarda diyen var. Siz ne dersiniz, nasıl anlatırsınız bu durumu?
Şimdi savaş ve barış bir paranın iki yüzü gibi. Yani dünyada Trump gibi, Putin gibi bir takım siyasi figürler egemenken, onların sözü geçerliyken savaş nerede biter, barış nerede başlar, sonra ne zaman devran tersine döner bilmek mümkün değil. Bak daha yeni işte Trump'la Çin arasında müthiş bir tarife savaşı başladı. Bugün Trump geri adım attı.
90 gün için. Ama.
90 gün için görüşeceğiz dedi. Şimdi Trump'ın böyle bir metodu var. Yani şartları böyle çok olmaza sürüp sonra oturup pazarlık masasına gel konuşalım falan diyor. Ama bunlar çakal iş adamı mantığı. Yani devlet terbiyesi, devlet mantığı değil. Yani bu kadar zikzaklarda birileri eşek yüküyle para kazanıyor, birileri de eşek yüküyle para kaybediyor Ebru. Tamam mı? Yani şimdi Trump'ın anlaşacağını bilen adam, bu gümrük indirimlerinin olacağını bilen biri müthiş para kazanmıştır. Çünkü bu borsayı, genel ekonomiyi destekleyecektir. Ama dediğim gibi Trump gibi öngörülemez, istikrarsız, kafası bulanık, popülist siyasetçilerin olduğu bir ortamda her şey her an tersine dönebilir. Yani adam işte tutuyor, İngiltere şey istiyor, Kanada istiyor, sonra İngiltere ile anlaşma imzalıyor. Yani ben böyle bir şey görmedim, bak bu yaştayım. Tarihi de bir miktar bilirim, siyasi tarihi de böyle saçma bir davranış şeyi görmedim. Ne denir? Tarzı da görmedim. Ukrayna-Rusya arasındaki savaşa gelince Avrupa Ukrayna'nın arkasında çok sağlam durdu. Ukrayna'da işte şeyi, bu nadir metallerle ilgili anlaşmayı falan imzaladı. Putin'e sert bir ultimatom verdi. İşte şu kadar zaman içerisinde anlaşmazsan şey yapacağımızı biliriz dedi. Şimdi bu söz üzerine Putin boyun eğecek mi? Ki Ruslar genellikle bu tip şeylere sert tepki verirler ama onlar poker face'tir. Yani şeyde masada karşında oturur ama yüzünden bir şey anlayamazsın. Hatta söylediklerinden bile bir şey anlayamazsın. Ukrayna-Rusya barışı önemli. Ne şartlarda olacağı daha önemli. Yani hani ateşkes olur da Putin'in üzerinde, daha doğrusu Rusya'nın üzerindeki yaptırımlar kaldırılacak mı, kaldırılmayacak mı? Rus oligarkların üzerindeki yaptırımlar kaldırılacak mı, kaldırılmayacak mı? İşte enerji piyasaları normale dönecek mi, dönmeyecek mi? Bunların hepsi önemli. Ama her şey yolunda gider. Ukrayna-Rusya arasında onurlu bir barış olur da Rusya eski Rusya'ya dönerse, yani ekonomiye entegre olursa, ki bence çok zor görünüyor. O da küresel ekonomiyi olumlu etkiler. Hindistan-Pakistan arasındaki savaş kardeş kavgası. Yani aynı milletten insanlar, sadece dinleri farklı. İşte yani bir din kavgasıdır gidiyor ama oraya da müdahale edildi. Orada çatışmalar büyümeden sönümlendirildi. Hindistan zaten bir takım terör kamplarını vurduğunu söylüyordu. Pakistan'ın belki ayağa kalkması da kendi içindeki birliği, barışı sağlayabilmek için onun içindir. Yani o da vurulmasını istemiş olabilir. Çünkü onları kendisi için de tehdit olarak görüyor. Ama bu pazartesi dediğin gibi bir barış rüzgarı esti. Yani bunu ekonomiye olumlu yansıyacağını, öncelikle emtia fiyatlarını, yani resesyon ihtimalinin ortadan kalkacağını, resesyon ihtimali ortadan kalkınca petrol dahil birçok emtia fiyatının hareketleneceğini düşünmek lazım. İnsanlara yeniden yatırım iştahı gelebilir. İşte güvenli liman olan altın bir miktar önemini kaybedebilir. Ama dediğim gibi ticaret savaşlarının ve işte sıcak savaşların nasıl seyredeceğine bağlı olarak ben altında çok büyük bir geri çekilme beklemiyorum.
Hı hı.
Ama döviz piyasalarında ben Euro'nun güçleneceği, dolarınsa Euro karşısında, tabii Türk lirası karşısında değil, bile isteye güçsüz hale getirileceği, bu şekilde Amerika'nın ihracatının arttırılmaya çalışılacağı bir dönem öngörüyorum. Şimdi bu tabii karşılıklı tarifeler aynı zamanda Amerika'da enflasyonu zıplatabilecek bir şeydi. O olasılık da zayıflamış gibi görünüyor. Yani görünen o ki Trump böyle delice tarifeleri pazarlık masasına eli güçlü oturmak için yaptı. Millet de blöfünü gördü. Baktı ki oyun dışına çıkarıyorlar beni. Döndü, hadi anlaşalım dedi. Ben böyle okuyorum olayı.
Evet. Diyelim o zaman gerçekten hareketli bir haftaya girdik. Bakalım hafta içinde başka neler olacak? Onları konuşmak için biz yine burada olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür edelim şimdiden. Yarın görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.